Soğuk havalar kendini göstermeye başladı. Bununla birlikte hastalıklarda kapıyı çalmaya başlamış durumda. En çok da burun tıkanıklığı, öksürük, soğuk algınlığı gibi hafif olarak derecelendirdiğimiz hastalıklardan muzdarip olmaktayız. İşte tam da bu sırada antibiyotik özelliği olan soğanı, hem sofralarımızda lezzet için, hem de odalarımıza kesip koyarak antibiyotik özelliğinden faydalanmaktayız. Peki, soğana karanfil batırmak ne işe yarar? Odaya karanfilli soğan koymanın faydaları nelerdir? İşte, tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Soğan, faydaları saymakla bitmeyen mucize besinlerden biridir. Bağışıklığı güçlendiren ve antibiyotik özelliği sayesinde hastalıklara karşı koruyucu kalkan görevi gören soğanı, aynı zamanda evde burun tıkanıklığını ve öksürüğü yok etmek için de kullanabilirsiniz. Son zamanlarda sıkça uygulanan soğana karanfil batırma işlemi ne işe yarar? Soğuk algınlığı, halsizlik, grip, burun tıkanıklığı. Alternatif tıp mucizelerinden faydalananların yeni favorisi, karanfil ve soğan mucizesi. Özellikle kış mevsiminde artan soğuk algınlığı, halsizlik, grip ve burun tıkanıklığı gibi rahatsızlıkları kolayca geçirmek için doğal yöntemlere başvurabilirsiniz. Soğana karanfil saplamak ne işe yarar? İnsan sağlığı için son derece faydalı bir besin olan soğanın, özellikle kış aylarında ne kadar yardımcı bir öğe olduğunu zaten biliyorsunuz. Doğal antibiyotik özelliği mevcut olan soğanın, bunun dışında nefes açıcı özelliği de bulunmakta. Özellikle de bebek ve çocuklarda burun tıkanıklığı, nefes alamama ve öksürük gibi durumlarda sıklıkla kullanıldığı bilinmektedir. Geceleri ani öksürük nöbetlerine karşı uygulayabileceğiniz soğan ve karanfil ikilisiyle, hızlıca hastalıklardan kurtulabilirsiniz. Karanfilli soğan. Soğan, doğal bir antibiyotik olarak besinler arasında parlak faydalarıyla öne çıkıyor. Neredeyse her yemeğin olmazsa olması soğan, antiviral özelliği ile de mikrop ve virüslerle adeta savaşıyor. Karanfil de bir o kadar yararlı baharatlar arasında. Hele ki soğana dört beş tane karanfil batırdığınızda etkisi inanılmaz. Soğana karanfil batırmak, hem yemekten arta kalanları değerlendirmek, hem de etkilerinden faydalanmak için güzel bir seçenek. Soğana karanfil batırmanın faydaları. Soğuk algınlığı ve burun tıkanıklığı gibi mikrobiyal ve enfeksiyon kaynaklı rahatsızlıklarda, soğan antibiyotik görevi görerek, karanfil ise hoş kokusu ile solunum yollarını açarak rahatlamanızı sağlar. Hem israfı önleyen, hem de şifa bulmanızı sağlayan bu yöntemi mutlaka evde deneyin. Soğan ve karanfil tarifi.
Bir soğanı ortadan ikiye bölün. Düz olan kısımlarına karanfilleri tek tek batırın. En az beş altı tane sapladıktan sonra, düz küçük bir kabın içine soğanı koyun. Daha sonra, yatak odasına başucunuza yerleştirin. Her gün yatmadan önce taze olarak kesip yerleştirin. Çocuklarınızın odasına da birer tane yerleştirin. Soğana karanfil batırmanın püf noktaları. Her derde deva olan soğanın kokusundan rahatsız olanlar, soğanı ikiye bölüp üzerine rastgele karanfilleri batırabilir. Böylece ağır kokusunu gidermiş olur. Kimi soğanın kabuklarını soyup ikiye bölerek odaya koyarken, kimi de kabuklu bir şekilde koymayı tercih etmektedir. Soğana karanfil batırmanın faydalarından bahsettikten sonra, şimdi de soğan ve karanfilin faydalarından ve kullanım alanlarından kısaca bahsedelim. Karanfilin faydaları nelerdir? Karanfil, baharat olarak sofralarda yer aldığı gibi, tohumu da kullanılabiliyor. Hem bütün, hem de öğütülmüş hali bulunan karanfilin birçok faydası var. Karanfil nasıl kullanılır, neye iyi gelir? Sindirim sistemi problemlerine iyi gelir. Cildin daha genç ve sağlıklı görünmesini sağlar. Sindirim sisteminde yer alan bakterilerin, idrar yoluyla atılmasını destekler. Kemikleri güçlendirir. Diş ve diş eti rahatsızlıkları için oldukça etkilidir. Akciğer kanserinin ilk evresi için doğrudan etki sağlar. Hafızayı güçlendirmesi ile tanınır. İshal ve kabızlık gibi rahatsızlıklar için yardımcı olur. Ağız kokusuna iyi gelir. Zinde ve dinç şekilde günü geçirme imkanı verir. Bakteri ve benzeri dış zararlıları yok eder. Mide bulantısı ile kusmalar için birebir etki sağlar. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını giderme noktasında destek verir. Akne ve sivilce gibi sorunların önüne geçer. Karanfil nasıl kullanılır? Karanfil tane şeklinde bulunur. Bu taneler ağız içerisine konulup bekletilebilir. Bu sayede, ağız kokusundan kısa sürede kurtulmak mümkün olur. İsteyen karanfilin tanelerini suyla beraber yutabilir. Midede sindirilen karanfil, suda demlenerek tüketildiği gibi fayda sağlar. Karanfilin tüketim yollarından birisi de, su içerisinde demlemeye bırakmaktır. yedi ila sekiz adet karanfil tanelerini, bir su bardağı kaynamış sıcak suda yedi dakika bekletip içilir. Soğanın faydaları nelerdir? Kalp hastalıklarını önler. Soğanlar, iltihaplanma ile mücadele eden, trigliseritleri azaltan ve kolesterol seviyelerini düşüren antioksidanlar ve bileşikler içerdiğinden, kalp hastalığı riskini azaltır. Enfeksiyon giderici özelliği sayesinde, yüksek tansiyonu düşürür ve kanın pıhtılaşmasını önler. Kansere karşı koruyucudur. Soğan tüketimi, özellikle mide kanseri, yemek borusu, kalın bağırsak ve prostat kanseri gibi pek çok kanser türünün gelişme riskini azaltır. Ayrıca, kuersetin gibi antioksidanlar içerdiğinden, gelişim aşamasında olan tümörün büyümesini de durdurur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Soğan çok iyi bir antioksidan kaynağıdır ve yirmi beş farklı antioksidan türü içerir. Özellikle kırmızı soğanda bulunan antosiyaninler, bağışıklık sistemi açısından oldukça faydalıdır. Bağırsakta bulunan iyi bakteri sayısını artırıp, bağışıklık fonksiyonunun iyileşmesine yardımcı olurlar.
Sindirim sistemini destekler. Soğan, sindirimi destekleyen, bağırsaklardaki bakteri dengesini iyileştiren ve bağışıklık sistemine fayda sağlayan zengin bir probiyotik kaynağıdır. Kan şekerini kontrol eder. Soğan, yüksek kan şekeri miktarının dengelenmesine yardımcı olur. Özellikle kuersetin ince bağırsak, pankreas, iskelet kası, yağ dokusu ve karaciğerdeki hücrelerle etkileşime girerek, diyabet ve prediyabet hastalarının kan şekeri kontrolünü sağlar. Kemikleri güçlendirir. Soğan, en az süt ve süt ürünleri kadar kemik sağlığına iyi gelir. Kemikleri güçlendirme özelliğinden dolayı, menopoz sonrası kemik erimesine karşı etkili olduğu araştırmalarla ispatlanmıştır. Ayrıca, sık soğan tüketen kadınlarda kalça kırığı riskinin azaldığı görülmüştür. Bunların dışında soğan, sinir sistemini güçlendirir. Metabolizmayı hızlandırır. Zararlı bakterilerin gelişimini engeller. Cilt ve saç sağlığını korur. Vücuttaki yağları yakarak, obezite riskini ortadan kaldırır. Kırmızı kan hücresi miktarını artırarak kansızlığı önler. Güçlü bir idrar söktürücüdür. Polikistik over sendromu tedavisinde yardımcı olur. Enfeksiyonlarla savaşır. Atar damarların sertleşmesini engelleyerek, elastik kalmalarına yardımcı olur. Eklem ağrılarını dindirir. Alerji tedavisinde etkilidir. Uykusuzluğa iyi gelir. Diş çürümesine ve diş eti sorunlarına yol açabilecek bakterileri yok eder. Dolama rahatsızlıkları için haricen uygulanırsa iltihabı azaltır. Burun kanamasını durdurur. Bunun için, burun deliklerinin altına küçük bir parça soğan yerleştirmek yeterli olur. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.